Evet, bugünkü YouTube videomda sizlere önemli bir konuya değinmek istiyorum. Çok güncel bir konu. Sağlık Bakanlığı'nın başlattığı doğal olan normal olan diye bir sloganımız var. Bu slogan peki niye çıktı ortaya? Ne demek istiyor Sağlık Bakanlığı? Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Biliyorsunuz ki Türkiye'deki sezaryen oranları her sene artıyor. Şu andaki oranımız ne? Dünyadaki en yüksek sezaryen oranı sahibiz. Yani yüzde altmış ve üzeri bayanlarda. Bu açıdan baktığınız zaman gerçekten farklı bir politikaya ihtiyacımız vardı. Sağlık Bakanlığı'nın bünyesinde normal doğumu özendirici çalışmalar yapılması gerekiyordu. O yüzden de böyle bir sloganla çıkıldı. Buna e, binaen de dendi ki artık bir şeyler yapalım, bir şeyleri değiştirelim. Evet, doğru. Yani bizim niye oranlarımız dünyadan farklı? Genç nüfusa sahibiz aslında. Genç nüfus ne demek? Daha çok doğurabilme kabiliyetine sahip olan aslında bayanlar demek. Çünkü Avrupa nüfusu yaşlı bize göre daha geç hamile kalıyorlar ve doğurabiliyorlar. Peki neden bize böyle bir düzen var? Bence buradaki en büyük durum normal doğumu teşvik edici önlemlerin olmaması, kadınların doğum korkularının çok had safhaya çıkması ve bu konuda bir hükümet politikası olmaması, yani Sağlık Bakanlığı'nın da bu konuda bir korumanın olmaması, malpraksis davalarının özellikle normal doğumu aleyhimize yönde gelişmesi, yani bir koruyucu hekimliği veya ekibi koruyucu bir kanunun olmaması, normal doğum komplikasyonu olduğu zaman. Bu durumlardan dolayı oranlarımız çok yükseldi. Böyle bir durumda da yeni bir işte slogan var bildiğiniz gibi. Bu sloganın da içi boş olmaması gerekiyor. Yani doldurmamız gerekiyor. Doldurabilmek için de neye başlandı şu anda? İşte doğuma hazırlık eğitimleri, gebe okulları kurulmaya başlandı. Bütün özel hastaneler, muayenehanesi olan hekimler, devlet hastaneleri, üniversite hastaneleri dendi ki artık gebelerimizi eğitelim ve normal doğumu daha çok teşvik edelim. Evet, güzel bir slogan, güzel bir içerik ama yeterli mi? Değil. Çünkü gebenin en çok ihtiyacı olan şey aslında doğumda birebir ebe desteği. Bunu tabii hepimiz biliyoruz ama maalesef imkanlar galiba çok el vermiyor. Gebe yine doğumda yalnız, gebe yine doğumda korkuyor ve vazgeçiyor normal doğum yapmaktan. Ve böyle olunca da sezaryenler yine yüksek bir oranda devam ediliyor. Bunu azaltmak için en önemlisi doğuma hazırlık eğitimlerinin artırılması, gebe okullarının daha faaliyette olması, doğum ekiplerinin kurulması ve doğumda birebir destek olunması. Ki ben bunu kendi kliniğimde on yıldır yapmaktayım. Yani sürekli her gebemize doğuma hazırlık eğitimi, emzirme eğitimleri ve doğum sonrası destek vermekteyiz. Her gebeye bir ebe felsefesi hareket etmekteyiz ve bunu yaptırıyoruz. Yaptığımız için de normal doğum oranlarımız yüksek. Sezaryen yapmıyor muyuz? Tabii ki yapıyoruz. Sezaryen hayat kurtarıcı bir ameliyat.
Ama gerektiği zaman yapmamız gerekiyor. Sezaryen ilk alternatif olarak sunmamamız gerekiyor. Bir bayan gebe geldiğinde öncelikle onunla bir konuşmamız lazım. Ne istiyor? Doğum tercihi var mı yok mu? Eğer yoksa bu doğum tercihi muhakkak onu normal doğumu teşvik edici yönde bilgilendirme yapmamız gerekiyor ki kadın doğumdan korkmasın ve normal doğumun o güzelliğini, hazzını yaşasın ve bebeğiyle daha güzel bir şekilde kavuşma anına ulaşsın. Ama demiyoruz ki her kadın illa doğurmak zorundadır. Böyle bir şey yok. Yani doğum tercihlerine saygılı olacağız ama önce gebelerimizi bilgilendireceğiz. Doğumla ilgili, doğum sonrasıyla ilgili bütün bilgilendirmeleri yapıp eğitimlerini verip ondan sonra doğum tercihlerini tabii ki saygılı olacağız. Amacımız ne burada? Sonuçta sağlıklı anne, sağlıklı bebeğe kavuşmak. Ama ondan önce de yapabileceğimiz şey şu: kadını bilgilendirmek, doğal doğum yönünde olan bütün doğum tercihlerini yapmak. Bunlardan birisi sulu doğumlar, gerekirse sezaryen sonrası normal doğumlar, makat normal doğumlar. Bunları da sunabilme imkanını bütün sevgili gebelerimize vereceğiz.